Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir PES MOBİL videosundan herkese merhabalar. Arkadaşlar part 1'de biliyorsunuz şey yapmıştık. Dudak uçuklatan şutu, aşırtmalı şutu, bir de plase vuruşunu göstermiştim. Part 2'yi çekeceğim şimdi arkadaşlar. Part 2'de de size çalım atmayı ve adam kaçırmayı göstereceğim. Adam kaçırmayı şöyle, hani her oyuncuyu kaçırabilirsiniz. Araya, öne, arkaya, yana, sağa, sola. Onu geçelim. Çalım atacak oyuncular, hani o çalım becerileri olan oyuncular. Mesela arkadaşlar her oyuncuyla çalım atabilirsiniz ama normal çalımlar. Hani öyle adam geçeyim falan o tarzda çalım atamazsınız. Çok zor her oyuncuda yapmak. Mesela Messi'de çalım atabilirsiniz. Mbappe'de atabilirsiniz. Mesela buradan Neymar'la atabilirsiniz. Yani normal herkeste olan oyuncu mesela Neymar. Her şekilde onunla çalım atabilirsiniz. Ya normal sizde olan oyunculardan da kimi sayabilirim? Mesela sizde de olabilecek oyuncular. Dembele ile atabilirsiniz. Başka şöyle aşağılara inelim arkadaşlar. Mount'la bile atarsınız yani. O da öyle söyleyeyim. Hani oyuncu geçmek için Mount'la bile çalım atarsınız. Kvaratskhelia ile, Heung-min Son ile. Ya bu adamı saymayayım zaten. Çalımın üstadı o. Yani çok çok güzel çalımlar atabilirsiniz. Hemen ilk önce çalım atmayı göstereyim. Sonra adam kaçırmayı göstereceğim arkadaşlarıma. Hemen eski yerimiz antrenmana geçelim arkadaşlar. Şöyle antrenman, serbest antrenman dediğimizde hücum egzersizine bir girelim. Şöyle bir girsin bakalım. Richarlison'dan hemen Fabinho, Fabinho'dan da Neymar'a. Arkadaşlar şu analog kısmına iyi bakın. Analogla yapacağız çalımları çünkü. Analog ve depara ihtiyacımız olacak. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak, bilginiz olsun. Şöyle deparı şimdi şu tarzda yaptım ya arkadaşlar, bakın. Bir kerecik depara bastım mı şöyle çalım atabiliyorsunuz. Çok basit bir şey. Hemen hemen herkesin yapabileceği bir şey. Sadece alıştırma lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şu tarzda çok değişik çalımlar atabilirsiniz. Bir daha göstereceğim. Geçtin kaleciyi, gol atamadık be. Ah be, olsun. <laughs> Olsun olsun. Gol atmaya uğraşmıyoruz zaten. Şu an için sadece çalım göstereceğim. Arkadaşlar bir daha gösteriyorum. Analogu mesela oyuncu, yani rakip oyuncu geliyor ya defans. Şöyle yapıp klas bir şekilde geçebilirsiniz bütün oyuncuları. Bir de plase köşeye gol. Hani bu kadar. Çalım atmak gerçekten çok basit. Sadece alıştırma yapmanız lazım. Bir daha göstereceğim. Analogla arkadaşlar. Analogu mesela şuraya çektiğinizde bir kerecik depara tıkladığınızda oluyor zaten. Analogu sola çekip bakın bir daha yapacağım. Sol çekip yaptım. Sağ çekip yaptım. Bakın arkadaşlar şimdi analogu böyle yaptığınızda depara direkt basın hani. Deparı kaçırmayın. Değişik değişik çalımlar da atabilirsiniz. Bilginiz olsun hani. Oyuncunuzun becerisine göre. Bilginiz olsun canolar.
Çalım atmayı bu kadar kısa tutayım. Siz izlersiniz, devamlı öyle yaparsınız. Hani analog ve depar şeyine basarsınız arkadaşlar. Şöyle adam kaçırmayı göstereceğim. Mesela Danilo'yu araya kaçırmak istiyorum. Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. Geri gel. Geri gel. Fabinho. Mesela Fabinho, Fred araya kaçacak arkadaşlar. Bakın. Lan kaçsana araya. Heh, kaçıramıyorum. Durun bir dakika arkadaşlar. Burayı bir sileyim arkadaşlar. Bir dakika. Kaçıramadım adamı. Analogum birazcık şey olmuş. Terlemiş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yapamadım. Heh. Şimdi arkadaşlar Alexandro'yu kaçırdım. Fred'i kaçırdım. Bakın Fred kaçtı. Hani savunmadan kurtuldu. Bıraktı plaseyi. Gol diyecektim, olmadı. Neymar'ı şu tarzdan bir gelelim şuradan arkadaşlar, bir dakika. Bir daha göstereceğim adam kaçırmayı. Mesela Fred'i kaçıracağım arkadaşlar. Fabinho'yu kaçıracağım. Alexandro'yu kaçıracağım. Bakın 3 kişi beraber hücum yapıyor. Yani düşünsenize, bunu güzelce alıştırdığınızda, güzelce öğrendiğinizde rakip takımı dağıtırsınız. Mesela hücuma çıkacağız. Richarlison'u kaçır. Fabinho'yu bırak orada kalsın. Doso, Neymar'ı kaçır. Alexandro'yu koştur. Paqueta'nın önünden al Alexandro'ya. Uzak. Lan Richarlison kalede ne yapıyorsun? Deneme yapamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama şu şekilde yapabiliyorsunuz. Hani adam kaçırmayı şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın göstereceğim tekrardan. Pası attıktan hemen sonra arkadaşlar analogu bir kere öne ittirmeniz lazım. Bakın pası attım, analogu bir kere ittirdim. Bu kadar basit yani. Hani arkadaşlar fazla bir şey gerektirim sunmuyor. Bir daha yapacağım. Bakın kaçırdım Fred'i. Ya sırtı geri dönük olmasına rağmen kaçırdım. Şöyle Danilo'yu kaçırmak istiyorum. Bir daha kaçırdım. Fabinho'yu kaçır. Sonra şut pozisyonu yarat. Fabinho şut ve gol. Çok basit arkadaşlar. Bilginiz olsun canolar. Bunları nasıl alışacaksınız? Ya günde 2-3 defa antrenmana girseniz bile yeterli arkadaşlar. Hemen hücum egzersizinden arkadaşlar. Hemen hücum egzersizinden birkaç deneme yapacağım. Bilginiz olsun. Denemeli olarak göstereyim ben size. Aa, hücum egzersizi yapamadım, pardon. Egzersiz maçı, pardon. Evet, rakibimiz niye gelmiyor sahaya? Heh, geldi sahaya. Richarlison'u kaçıralım direkt maç başında. Fabinho ile attık Neymar'ın önüne. Bakın halen kaçıyor. Halen kaçıyor Richarlison. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir santra taktiğiyle gol atabilirsiniz. Bilginiz olsun canolar. Bir de çalım yapacağım. Birkaç tane çalım yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen çalımı da göstermiş olayım. Ne kadar etkili olabildiklerini göstereyim. Hani oyun tarzınıza, oyun şeklinize tamamen arkadaşlar hani etki edecek bir şey bunlar. Bilginiz olsun. Şimdi topu alamadık. Bir topu alabilsek. Bir topu alabilsek, bir alabilsek yapacağız da işte yapamıyoruz. Alın artık şu topu, hadi çalım atmak istiyorum.
Evet, şöyle Neymar. Neymar. Geçersin Rice'ı. Çok güzelsin. Rice. Rice ne yaptığını şaşırdı. Gel Rice. Gelmiyor artık. Rice'a bakar mısınız ya? Çakal Rice. Gelsene adama. Geri geri gidiyor. <laughs> Neymar. Oy. Acayip iyi çalım atabiliyorsunuz Neymar'la. Bunu her oyuncuyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama onların kendi hareketleriyle mesela çok güzel geçti. Çok güzel bıraktı. Yani bu dediklerimi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Oyun hani sizin oynayışınıza doğrudan etki edecek şeyler bunlar. Doğrudan hani daha iyi oynamanızı sağlayacak şeyler arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim ben sizlere. Onun dışında arkadaşlar beğendiyseniz, yararlı olduysa like atıp abone olmayı unutmayın. Cansınız. Bir sonraki partta artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.